Ankara-Kayseri Karayolu'nda yol yapım çalışmaları henüz bitirilemedi. Yaklaşan bayram tatili ise sürücüleri korkutuyor. Çünkü şu ana kadar bu mevkide meydana gelen kazalarda pek çok kişi hayatını kaybetti. yirmi beş Ekim'de başlayan Kurban Bayramı tatilinde trafik yoğunluğu yaşanacak. Bu da şimdiden sürücülerin tehlikelerle burun buruna gelmesi demek. Ankara-Kayseri Karayolu'nun Özbağ kasabası ile Karahıdır yol ayrımına kadarki yaklaşık dokuz kilometrelik bölümü yüklenici firmaya ödenek aktarılmadığı için tamamlanamadı. Yüklenici firma ise şu anda çalışmaları askıya aldı. Akpınar-Hamit arasında devam eden yol yapım çalışmalarının ise bu yıl sonuna kadar devam edeceği öğrenildi. Diğer yandan Ankara-Kayseri Karayolu'nun şehir geçişi olarak adlandırılan bölümü ise şimdilik tamamlanmış görünüyor. Ancak burada da aksaklıklar tam olarak giderilmemiş durumda. Yolda oluşan kot farkı yol boyunca uzanan iş yerlerinin ticari olanaklarını büyük ölçüde etkiledi. Yoldan bir hayli aşağı seviyede kalan iş yerlerine araç giriş çıkışları neredeyse olanaksız hale geldi.
Çok mağduruz hem de. Hem de bu sene şöyle diyeyim, yaklaşık dördüncü, beşinci ayda itibaren maalesef esnaf olaraktan yolumuz ne güzel yapıldı, iyi memnunuz ama yol seviyesinin düşük olması, ilk başta düzgün yapıyorlardı, sonra düşük seviyeye geri düşürmeleri yaklaşık iki buçuk üç metre birden düşürdüler. Giriş çıkışı hiç hesaplayamadılar. Belediyemiz olsun, o yapan arkadaşlar olsun. Şu anda giriş çıkış diye bir şeyimiz yok. Geçen hafta Perşembe günü bir yağmur yağdı. Bütün giriş çıkış hepsi tıkandı. Araçlarımızı yolun karşısına bıraktık. Direktmen yolun karşısına bıraktık. Mağdur olduk. Şimdi bilmiyoruz nasıl gireceğiz, nasıl çıkacağız. Zaten zararımızı dememize gerek yok. Bir esnaf olaraktan. Biz buraya o kadar çalışan işçilerimiz var. Vergimizi ödüyoruz. Satış şeylerimiz yüzde yüz durdu. Yüzde doksan dokuz demiyorum. Arkadaşlar geliyor gidiyor, belediye olsun, belediye başkan yardımcısı olsun ama bir çözüm üretemiyorlar. E biz kendi imkanlarımızla yolu yapalım dedik. Şuradan bir istismar duvarı yapalım. Yol şey olaraktan. E, duvarını ördürelim kendi imkanlarımızla. Ama ilk başta tamamdılar, sonra karayolları izin vermiyor dediler. Yol verin geçiş şeyi yok. Tellerimizi, tel örgülerimizi geri alalım. Kendi arsa paylarımızdan yardımcı olalım. Gerekirse kaç metre bize yine geçiş verin. Hiçbir şey yok. Onların arsalarına dokunuluyormuş. Bilmem öbür tarafta bir yemekhane var. O aşağıda Belik Gazi'nin orada böyle arsaları, kiminin tabii e, nasıl diyeyim binaları bile içine giriyor. Karayollarının yol şeyine göre. Hiç kimse elini taşın altına koyduğu yok.
Önümüz kış, kışın ne yapacaksınız? Büyük araçlarınız girip çıkıyor.
Bilmiyoruz artık. Herhalde kilidi vuracağız. Kilidi vuracağız.
İşçilere de çıkış vereceğiz. Evimizde yatacağız. Ya yapacak başka bir şey yok. Ben normal. Bir yağmur yağdı, giriş çıkış kapandı. Yarın kar olsa buyurun şurada, haydi akşam altıda hava buz. Kar mesela arkadaşlar nasıl çıkacak? Direktmen aşağı inecek. Bir arkadaş gelip şuraya bir pazarla çıkamayacak. Bilmiyoruz ki belediye ne yapmak istiyor. Ortada kaldık.
Tabii biz de mağduruz arkadaşın dediği gibi Yılmaz Bey'in. Ha, görüyorsunuz yani meydanda bizim dememize de gereksiz. Yaptıkları yol güzel ama burayı bir yere getirmeyince elbette biz de mağduruz yani bir müşteri olarak.
Ama şimdi sanayi hiç gözükmüyor. Önce az buçuk gözüküyordu. Ha şimdi gözükmediği bir bir şey yok. Hiç tüm kayboldu sanayi. Olan zaten Kırşehir'in bir plaza bölgesi var sadece. Sadece Kırşehir'in bir plaza bölgesi var. Sağ olsunlar onu da yok ettiler.